TYT AYT geometrik soru bankamız çıktı. 260 tane adımda ve 260 tane taktikle bütün konuları açı, üçgenler, trigonometri, eşlik, benzerlik, üçgen alan, çokgenler, dörtgenler, özel dörtgenler, çember, daire, katı cisimler ve analitik geometriyi bitiriyoruz. Adımlara böldük bütün konuları ve her bir adımın içerisinde daha detaylarına kadar girdik. Aynı zamanda gri koşu motivasyon adımları da var içinde. Mesela açı kavramında ışın ve açı kavramı büyüklüğüne göre açılar. Yani her adımın da kendi bir başlığı var ve bununla hangi konuda eksik olduğunu tekrar edebiliyoruz. Burada soru veriyoruz, taktiği veriyoruz, sonra soru çözümünü veriyoruz. Sonra temel düzey ve yeni nesil sorularla bütün konuları bitiriyoruz ve tamamı çözümlü olduğu için yapamadığımız her sorunun aslında çözümünü online bir şekilde izleyebileceğiz kare kodlar sayesinde ve şimdiden geometride full yapmayı hedefliyoruz.